Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün My Clean LeBron oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu bizim Klaus'ya. Bugün büyük gün. Büyük bir çocuk gibi okula başlıyorum. Peki sen büyük güne hazırlanmaya ne dersin? Heyecanlı mısın? Bu doğru, hızlı büyüyorsun. Yeterince hızlı değil. Kocaman bir yetişkin olmak istiyorum. Ama artık oldukça büyüğüm. Ah, ve bu senin de yeni işindeki ilk günün. Belki yarın okul kitaplarımı taşımak için güzel bir sırt çantası alabiliriz. Sanırım markette bir tane görmüştüm. Göreceğiz bakalım ama okulda başarılı olmalısın. Sana bir tane alacağım, çalışacağım ama bunu karşılayabilecek miyiz? Bu harika bir fikir. Yaşasın, bir sırt çantam olacak. Bu yemek yok mu? Çok leziz. Bundan yiyeceğim mi hadi yiyelim bunu da. Hadi gel bir yüzünü de yıkayalım. Ay sen bir duşa da sokalım. Arkadaşlar ben bunu yemek yedireceğim. Her şeyini fulleyeceğim de yemek yemelik bir şey yok. Gerginim. Beni okula bırakabilir misin? Gergin olma Klaus. Bu harika iş çıkaracaksın. Yapabileceğimi sanmıyorum ama birlikte biraz yürümeye ne dersin? Ah, anladım. Okuldan sonra görüşürüz. Güçlü ol ve kendine güven. Herkese ne kadar akıllı olduğunu göster. Evet, sanırım oldukça zekiyim. Ve Liv ile vakit geçireceğiz. Biz de işe gideriz, ekmek parası kazanırız. Eve dön. Ben geldim. Ne oldu lan buna? Okulda ilk günün nasıldı? Söylediğin gibi oldu. Birkaç arkadaş edinme Edinmeye çalışıyorum ama herkes bana dik dik bakıp duruyordu. Bence diğer çocuklar kötü. Üzgünüm Klaus, böyle bir şey olabileceğinden endişelenmiştim. Ah, çok üzgünüm. Biriyle konuşmayı denedin mi? Bu hiç iyi değil. Nesi var bu çocukların? Gerçekten çok kötülerdi. Arkadaşlar, seçim Klaus'un kalbini taşlaştırdı yazıyor yukarıda. Onlarla hiçbir şey yapmak istemiyorum. Belki de kötü ebeveynlere sahiplerdir. Haklısın. Oğlum ne kızıyorsun, koyarım ha. Onları hiç sevmedim. Kötü ve aptallar. Aferin. Doğru. Gel biraz top oynayalım gel. Gel biraz top oynayalım, moralin yerine gelsin. Gel şuraya. Okul kitaplarıma bakmama yardım eder misin? Öğretmenim yarın birinden soruları yanıtlamasını isteyebilir. Evet, tabii ki. Ah, teşekkür ederim. Kitaplar benim odamda. Hazır mısın? Başlıyorum. Eğer Lin ve Per'in bir tane elması olsaydı ve Lin Per'e elmasını verseydi Per'in kaç elması olurdu? İki elması olurdu. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Tamam, sıradaki Per elmalarından birini yerse kaç elması kalır? Bir elma. Hı hı. Pekala, son soru. Per'in annesi 4 elma daha getirse ve Per ve Lin tüm elmaları eşit bir şekilde paylaşmalarını söylerse o halde Per Lin'e kaç elma vermeli? Per Lin'e 2,5 elma vermeli. Ne? Bir tane yemiş olsa önceden... Oğlum bu nasıl şey buna koyayım? Şimdi başka bir şeyler yapabilir miyiz? Ne yapalım Caniko? Ya sen biraz Of. Arkadaşlar bu çocuğun niye morali yok ya? Ya biraz resim çizelim, bir şey yapalım. İş çekiş. Güzel bir şeyler yapabilir miyiz? Sen bir şeyler çizmeliye ne dersiniz? Dersin. Güzel. Ev çizmiş. Güneş var. Güneş ağaçtan büyük.
Bugün çok yoruldum. Bütün bir hafta uyuyabilirim. Hadi uyu. Okulu sevmediğimden emin değilim. Öğretmenler bana Hans bile kötü biri gibi görünüyordu. Herkesten daha çok çalış ve onlara saygısını kazan. Büyümeye karşılaştığım muhtemelen haklısın. Okul amacı zaten bir şeyler öğrenmek. Bu kadar çabuk pes etmemeliyim. Uyumadan önce bana bir hikaye okumak ister misin? Tabii ki. Harika, teşekkürler. Bu da hemen maşallah uykuya dalıyor. Ama bir sırt çantam yok. Diğer çocukların kitaplarını koyabileceği sırt çantaları var. Para harcamamıza gereken daha çok önemli şeyler. Sırt çantası alacağım. Paramız var mı? Emin değilim Klaus. Gerçekten mi? Vay canına, umarım paramız yeter. Valla bunlarla hiç uğraşamayacağım şimdi. Yemek gelmiş. Mektup geldi. Dur hele ben sana bir kaç yemek alayım. Abi 3 tane bundan almadık mı ya? Tamam. Oğlum bu ne? Diğer çocuklar ona kötü mü davranıyorlar? Ben az önce bir sürü eşya almadım mı? Şu oyunla bir değişik. Oğlum var ya, ben söylemesem ne elini yıkayacağım ne yüzünü yıkayacağım. Gel gel. Süper şöyle yüzünü. Oh tamam, hadi okula gidelim. Ay nasıl seviniyor. Normalde okula gitmeyeceğim mi? Bu ne? Bunlardan ne ki? Haberler. Kore'nin üzerinde bir çatışma. 17 Amerikan F-86 jet uçağı ve yaklaşık 60 komik uçağı bugün Kuzey Kore üzerinde şiddetli bir çatışmaya girdi.
Reklam sırt çantamız Eve ve Sport'tan satın alın. Sadece bu hafta için birkaç renk ve modelimiz var. Yürüyüş için kullanışlı. Ayrıca bir dizi harika okul çantamız var. Tel 23 609 23 609 23 609. Aa çocukluk. Ama hepsini beğeneceğim ben de. Oğlum bunu beğenme. Ama ilk baştakini daha çok bu kasın. Ne kadar güzelmiş la. Oğlum bizim telefonumuz mu yok mu? Bilmiyorum. Ben gitmek istediğimden emin değilim. Niye Klaus? Ama orada olmalıyım. Yoksa Liv yapayalnız kalacak. Belki onlar gibi olsaydım, bir sırt çantam olsaydı çocuklar bana iyi davranır. La ne taktın bu kafana sırt çantasını ya? Mal mısın? Nesin çocuk? Diğer çocukların hepsinde bir tane var. De evet de. Evet diye Chloe. Benim de bir tane çantam olabilir mi? Evet. Elbette Chloe, seni mutlu edecek her şeyi yaparım. Aa, çok teşekkür ederim. Oğlum bu çocuğa üzülüyorum lan ben. Fazla mesaiye kalsaydık çanta ne kadar? 200'müş ya. Çocuğa yine olmalı. Bugün biri bana kötü bir söz söyledi. Ne dedi lan? Benim bir piç olduğumu söyledi. Çünkü gerçek bir ailem yokmuş. Ha, siktir et. Ben de öyle düşünüyorum. Onlar aptal daha çok iyi. Biz o aptallardan çok daha iyiyiz. Konuşmayı unuttum. Engel. Ama hepsinin bir anne ve babası var. Kimseyi geride bırakmamışlar. Ailem kim bilmek isterim, bana söz verdi. Büyüdüğümde bana söyleyeceğini söylemiştin. Ama bak artık büyüdüm lan. Süt! Daha 7 yaşına gelmiş direkt. Neden bana piç dediler?
Neden bilmiyorum Klaus. Sebepsiz yere kötü davranıyorlar. Ama ailem hakkında bilgi sahibi olmam gerekiyor lütfen. Bu iyi bir fikir değil. Söz verdin. Öğreneceğine söz ver. Klaus. Lütfen söz vermelisin. Ya. Söz ver, öğreneceğine söz ver lan söz. Klaus. Lütfen söz vermelisin. Söz ver, öğreneceğine söz ver. Klaus, Klaus. Ya oğlum ben ona basmayacağım, yürü git ya. Abi senin yüzünden yanlış tuşa bastım ya. Şerefsiz, ben sana bir şey almayacağım lan. Şerefsiz, yemek de yeme lan. Siktir git, ne yapıyorsan yap, bana ne. Tarak alsam mı ya? Boş bir çocuğuna hiçbir şey almayacağım lan ben. Neyse ben biraz bir dikiş falan yapayım. Ya. Ya ben bununla hiçbir şey kime yapmak istemiyorum ya. Güzel. Demek çizdim mal. Mal mal. Vallahi mal ya. Ben sana kötü davranacağım lan bugünden sonra. Allah malı. Okulda beklediğimden farklıymış. Diğer çocuklar düşündüğüm kadar eğlenceli değiller. Ama yeni şeyler öğrenmek eğlenceli olabilir. Artık büyüdüğüme göre işler değişecek değil mi? Sen hala bir çocuksun. Bu gibi şeyler seni endişelenmene gerek. Merak etme. Artık oldukça büyüdüm. Dersin lan. Kendi kararlarını verebileceğine güveniyorum ve sanırım sen benden büyüksün. Ama ben de seninle ilgilenebilirim. Seni üzdüysem özür dilerim. Başka bir ebeveyne ihtiyacım yok. Sana sahibim. Sadece onlar hakkında bir şeyler bilmek güzel olurdu.
Bana güzel bir hikaye okur musun? Ya oğlum bak. Az önce bana karşı çıktı. Tamam mı? Vurmak istiyorum şu anda. Hayır demek istiyorum ama bir yandan da yazdığım geliyor. Bir şey yapmak istemiyorum. Hadi okuyalım hadi. Ama ben bunun ailesiyle iletişime geçmeyeceğim. Hop hop. Oğlum okula gitsen artık sen ya. Almayacağım lan sen sırt çantası. Şerefsiz. Neyse alalım hadi ya. Fazla mesai yok bak. Kapanmış. Ya oğlum sen niye çamurda yuvarlanıyorsun lan? Uyumaya gidemezsin Klaus. Ben gene sırt çantası koyacağım şimdi bir tane. Ah iyi gece öyleyse. Bu çocuğu bir gün öldüreceğiz ama ne zaman öldüreceğim? O Allah'a kalmış. Günaydın. Mahalle konseyi. Bu bir uyarıdır. Mahalle Almanca konuşulması konusunda çok sayıda şikayet aldı. Bu kabul edilmez ve derhal durdurulmalıdır. Oğlum ne yapayım yani? Mal mısınız, angut musunuz? Nesiniz oğlum siz? Arkadaşlar iş çıkışı buna bir sürpriz yapıp çanta alalım. Kıtır kıtır. Bu niye vereceğiz?
Al bunu giy lan bugün hadi. Arkadaşlar bu niye böyle? Allah Allah. Kitaplarım çok ağır. Keşke bir alacağım, tamam alacağım, alacağım. Vallahi alacağım ya. O 300. Evet ama. Bir tane de tarak alıyorum lan hadi. Biraz da bir şeyler alalım. 280 YTL tuttu. Son 20 TL'miz kaldı. Ben geldim. Bu da ne? Bu bir sürpriz. Bir sırt çantası mı bu? Evet, öyle değil mi? Evet, evet. Ne kadar mutlu oldu lan bu. Almışsın tıpkı söz verdiğin gibi. Çok teşekkür ederim. Bu mükemmel. Rica ederim, bunu hak ettin. Bunu Liv'e göstermek için sabırsızlanıyorum. Bugün herkes çok heyecanlıydı. Marshall'ın öğretmenimiz olması gerekiyordu. Ama çalışmıyor. Neden bilmiyorum. Bay Berk adında farklı bir öğretmen geldi. Nasıl biri olacağını merak ediyorum. Umarım bana Bayan Hens'dan daha iyi davranır. İnşallah. Sırt çantam için teşekkürler. Gel sana biraz yemek almışım gel. Aa, şu anda son 20 TL'miz var. 20 TL'miz olmuşsa alacağım. Oyun oynayabiliyor muyuz? Tamam hadi bir şey saklambaç oynayalım hadi. Vay canına. Gidip saklanacağım. Nereye gitti bu çocuk? Nerede lan bu? Ama çocuk nerede lan? İşte buradayım. Aferin beni buldun. Aferin ne lan? Gel yat hadi gel yat.
Yatmayacağım mı oğlum sen? Oyun bug'a mı geldi lan? Aa, harbi bug'a girmiş olabilir. Siri, Siri, adres. Sevgili Siri, seni yalnız bırakacağıma söz verdiğimi biliyorum ama artık sana yazmam gerekiyor. Klaus okula başladı ve korktuğumuz şey gerçekleşiyor. Babası hakkında gerçeği gerçekten bilmesi gerekiyor. Klaus'un hatırına bana biraz daha anlatabilir misin saygılarımla? Mektup yolla. Bay Berk kulağıma otoriter biri gibi geliyor. Bana yatmadan önce hikaye okur musun? Olmaz. Yatma saatin geçti. Ah, iyi geceler öyleyse. Cumartesi. Merhaba ya da bugün cumartesi. Okul yok. Yuppi. Liv, bugün oynayabileceğimize söz verdim. Tamam, iyi eğlenceler. Liv ile oynamak çok eğlenceli. Sonra görüşürüz. Biz de şey. Arkadaşlar bugün fazla mesaiye kalacağım. Çünkü param çok az. Selam. Artık evde olduğuna göre yemek yiyebilir miyiz? Oğlum ben bu çocuğa yemek de almadım. Ya seni bir yıkıyor muyum? Liv nereden çıktı Klaus? Bana şu sevdiğim hikayeyi okur musun? Yapmasın. Bugün de pazar, zaman su gibi akıp geçiyor. Ben ah çok acım. Ay sen ne yapalım? Bugün pazar, yani benimle dışarı çıkabilirsin. Oltamız var, balığa gidebiliriz. Livia biraz yaban mersini bulmuştuk. Onları da toplayabiliriz. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. İyi gün, yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.